Oğlum kreşe başlayınca panik atağım azaldı. Mesela evi havalandırmak için camı açık bıraktığımda aklımın bir köşesinde sandalye çeker de aşağıya bakarken ya düşerse korkusu vardı hep içimde. Ocağın ön gözünü kullanırken Emir gelir de üzerine döker diye hep arka gözünü kullandım. Temizlik yaparken ortalıkta bıraktığım deterjanı yanlışlıkla ağzına gözüne sürerse diye hep endişe yaşadım. Bir meyve sebze soyduğumda tezgahta unutursam korkusuyla sürekli bıçağı kontrol ederdim. Bu ve bunun gibi birçok kötü senaryo 3 sene boyunca kafamda döndü durdu. Hiçbiri olmadı ama 3 aylıkken yataktan düşmesi, 1 yaşında masadan kafa üstü düşmesi olayları da benim korkularımı tetikledi. Bu sayede anksiyete, panik atak ne varsa ortaya çıktı. Şimdilerde okulla ilgili de endişelerim var ama kendime zaman ayırdıkça ve onun mutlu olduğunu gördükçe bu kaygılarım çok daha az. Tabii ki kreşe sadece bu yüzden başlamadı. Bizim burada yalnız olmamız, akranlarıyla vakit geçirememesi ve en önemlisi de okula koşarak gittiği için yazdırdık. Ve ilk haftadan itibaren hem konuşması çok gelişti hem de okulda gerçekten çok güzel şeyler öğrenmeye başladı. Yani demem o ki siz de böyle bir süreçteyseniz korkmayın, geçiyor. Ben bir dönem ilaç kullanmayı da düşündüm ama gerek kalmadı çok şükür.